Alemlerin Rabbi Allah, yaratılanlar, Allah'ın insanı hidayete daveti, dünya hayatı ve insanın imtihanı, ahiret ve ahvali, Kur'an'ın içeriğinde yer alan konular ve bu konuları ihtiva eden tüm ayetler, İslam geleneğinin köklü mirası ve günümüz tefsir birikiminin bir araya gelmesiyle açıklanıyor. Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğü içerisinde güncel bir dil ve üslupla hazırlanan Hayat Rehberi Kur'an alanında uzman isimlerin anlatımıyla yeni yayın döneminde Diyanet T V'de.